Birden orta çağlarda bin dört yüzlerde falan uyandığınızı düşünün. İlk önce herhalde neredeyim diye bir etrafınıza bakmak olurdu. Aha, odanız muhtemelen böyle bir şey olur. Airbnb evleri gibi havalı bir şey beklemeyin. Bunlar bile lüks. Yani biraz sıcak su, bir yatak, birazcık da barınma yeterli. Hemen derdiniz ki bir yüzümüzü gözümüzü yıkayalım. Yok mu bir jacuzzi? Ama bulunduğunuz ortam maalesef böyle bir yer. Yani hijyen o kadar dert edilen bir şey değil. Elinizi yüzünüzü, yüzünüzü yıkayacağınız su da muhtemelen buna benziyordu. Biraz otlarını arındırabilirsiniz belki ama bir bezle yüzünüzü silseniz yeterli. Sonrasında güzel bir kahvaltı yapayım. İşte kahvaltınızda birkaç otun içinde olduğu kuru bayat bir ekmek. Bunu bulursanız şanslısınız çünkü çoğu yerde kahvaltı aslında bira ve bayat ekmekten oluşuyordu. Çünkü o dönem bira içme suyunun yerini alıyordu. Sabah ilk yapacağınız iş tabii ki hayvanlarınızın pisliğini temizlemek. Ve zaten bu pislik de birazdan göreceksiniz büyük bir fayda getiriyor size. Büyük bir nimet tarlanızda. Tarlanıza gittiniz, ya donmuş, soğuk, taşlaşmış bir toprağa kazıyordunuz. Bir parça patates, bir parça buğday için ya da yazın sıcağı altında sekiz saat, dokuz saat, belki on iki saat kendi toprağınız olursa iyi. Genelde bu krallar için yaşıyordunuz. Ha siz kendinizi böyle soylu mu sanıyorsunuz? Hayır, siz o değilsiniz. Siz şurada gördüğümüz <laughs> tip var ya, işte osunuz. Vergi veren, itaat eden, sorgulamayan, kölemsi şeysiniz. Feodalite sizin için var. Öğle yemeğinde şanslıysanız bu bulamaç ki içerisinde bir parça patates varsa çok şanslısınız. Şanslı değilseniz de aha böyle bir şey hakkınıza düşüyor. Hiç öyle hijyenik, içilebilir bir şey hayal etmeyin. Su o kadar kirliydi ki çocuklar bile kahvaltıda bira içiyordu. Niye biliyor musunuz? Ancak bira sağlıklı hale geliyordu. Bir tür fermantasyon gibi düşünün. Çocuklar günde üç dört tane bira çorbası içiyordu. Bira çorbası da aslında alkol oranı biraz daha günümüze göre düşük şeylerdi. Manastırlar dahi su yerine daha çok bira kullanıyordu. Fıçılarla birlikte rahiplere, manastırlara, işte ibadet yerlerine bira bağışlanıyor diye de buraları alıp tüketiyorlardı. Sizce siz bu şartlarda yaşayabilir miydiniz? Şu sudan hastalık kapmadan, günümüzün ilaçları olmadan, o narin bağışıklık sisteminiz çökmeden hayatta ne kadar gün dayanabilirdiniz? Şu küflü ekmeği ya da sadece uyduruk bir birayı ya da işte kirli suyu. Ha sanıyorsanız ki böyle etler var, çevireceğim, kızartacağım kuzuları nar gibi. O iş çok öyle değil. Sizin yiyebileceğiniz et aha buydu. Alt üstü balık vardı. O balıklar da şanslıysanız balıkçılık yapan bir nehir kıyısında köydeyseniz süper. Yoksa günlerce at arabasının arkasında getirilen kıyılardan içeriye doğru etleri yiyebiliyorsunuz. Balık dediğimiz şey açık pazarda satılan ve size açık at <laughs> arabalarıyla getirilen biraz daha hijyeni, soğuk zinciri kırılmış bu etlerdi. Olabilir, ben kırmızı et olmadan hayatta yaşayamam derseniz işte size o dönemin yaygın eti. Ha bu arada orta çağda doğal olarak domuz biraz daha besi ürünüydü ve hiç de hijyenik olmayan şartlarda satılıyordu.
Hijyenik olmayan şartlar derken insanlar evlerinin pisliğini chamber pot denilen kaplardan sokağa döküyordu. Evet, bildiğiniz pisliği, sadece toz değil yani, tuvaletini sokaklara döküyorlardı Avrupa'da. Bu pislikler aynen kralların kalelerinde de olduğu gibi ki krallık kalelerine bakarsanız o büyük şatolarda falan ayrıca dışarıda bir cephe vardı. Oraya dolap gibi bir şey tuvaletini yapıyordu. O tuvaletler sarayın dışına akıyordu. Sokağa akanlar ya da kralların bu tuvaletleri, biliyorum iğrenç gözüküyor. Sabahleyin gong farmer denilen insanlar tarafından gelip toplanıyordu. Tarlada gidip gübre yapılıyordu. Soyluların tuvaletleri ya da sokaktaki tuvaletler işte bu şekilde tarım alanlarına kullanılıyordu. Biliyorum mideniz bulanıyor ama o dönem tuvalet kağıdı Avrupa'da yoktu. Tuvalet kağıdı yerine çubukları sarılan bezler kullanılıyordu. E bunu yıkamak zorunda olan köle olarak düşünün kendinizi. Orta çağa gittiğinizde direkt böyle kral olmuyorsunuz ki. Tuvaletler bile genelde köyde ya da kasabada topluca yapılırdı. Lağım sistemi, kanalizasyon sistemi olmadığı için ortak yapılırdı. Hatta günün konuları konuşulurdu. E böyle bir yerdi. Ha, Roma'daki tuvaletler, soyluların tuvaletleri biraz daha böyle elit pelit tarzında olabiliyordu ama maalesef halkları, halkınki öyle değildi. Eczane dediğiniz köşede gidip bir ağrı kesici alabildiğiniz bir yer yoktu. Doktorlar bile kendilerini cahilce korumaya çalışıyordu. Çoğu kiliseye bağlıydı. Hatta bazı doktorlar veba gibi durumlardaki kırk milyon insan ölmüştür. Veba gibi durumlarda ne yapacağını bile bilmiyordu. Hatta kiliseye inancın yıkılmasının ana sebebi buydu. Çoğu doktor size bir şeyler içiriyordu. O içirdiği şeyler yüzünden de ölebilirdiniz. Yapıştırdıkları sülükler yüzünden de ölebilirdiniz. Doktorların bazıları dişçi, bazıları berber, bazıları nalbanttı. E, el aleti olan herkes sizi tedavi etmeye çalışıyordu. Şanslıysanız bir doktor yüzünden ölmüyordunuz. Peki tıp bu kadar gelişmişken siz sanıyor musunuz ki gece uykunuzda bir fare yüzünden ölmek o kadar zor? Hayır, bir fare gelip sizi ısırdığında günler sonra siz ölebiliyordunuz. Yeni doğan bebeklerin dörtte biri daha bir yaşını görmüyordu. Geri kalan bebeklerin de büyük çoğunluğu altı yaşına gelmeden ölüyordu. Zaten yaş ortalaması otuz bir otuz iki idi. Yani otuz yaşına gelmiş bir insan çoktan savaşlara katılıp bir şekilde savaşta ya sakat kalıyordu ya da ölüyordu. Şimdi bu çağı çok gözünde büyütenler halkın düştüğü durumu bilmiyor. Halk gerçekten de sürünüyordu. Savaşlarda feodal beyler için savaşıp ne uğruna bile olduğunu bilmeden ölebiliyordu. Eğer savaşa katıldığınızda iyi bir ordudaysanız en azından kale içinde savunur halde oluyorsanız iyidir. Ama köyünüzü bir yağma çetesi bastığı zaman ya da geride kalan ailenizi, eşinizi, çocuğunuzu yağmalayan çeteler gelip öldürdüğü zaman, daha çirkin şeyler yaptığı zaman maalesef sonu çok güzel bitmiyordu. Çalılıkta, ormanda tuvaletinizi yaparken bir ok bile yiyebiliyordunuz sebepsizce. Sadece üstünüzdekileri çalmak için. Ya da çocuğunuz, eşiniz gidip ormanda ağaç toplarken bir vahşi hayvan saldırabiliyordu.
Şu ana kadar sizi orta çağda yaşamaktan vazgeçirmediysem o dönemin vergilerine bayılacaksınız. Hayatta kaldıysanız hunharca vergi toplanıyordu ki Anadolu'da da böyleydi bu arada. Sanmayın ki sırf Avrupa'da. Diğer hayatta kalanları da kilise sömürüyordu. Kilise inanılmaz zengindi. Din satarak, cennetten <laughs> arsalar satarak milyonlar kazanıyorlardı. Tek yaptıkları şey sahte vergiler üretip halkı kandırmaktı. Din diye insanlara inandırdıkları şeye karşı çıkarsanız sizi birisi yargılıyordu. Bu yargılamalar emin olun ki adil olmuyordu. Rüşvet inanılmaz yüksekti. Bir soylu asla bir köylünün karşısında haksız duruma düşemezdi. Mutlaka kim zengin kim soyluysa adaleti satın alırdı. Eğer büyük bir yargılamaya çıkarsanız mutlaka sizin durumunuza bakarlardı. Eğer siz kendinizi savunamayacak güçteyseniz işkenceler görürdünüz, suçu kabullenirdiniz, başkası yerine hapse yatıp hatta başkası yerine ölürdünüz bile. Kim kar kazançlıysa, kim zenginse adalet ona yürürdü. Topluluğun içerisinden yürüyerek idam sehpasına gidip boşu boşuna ölen insanların sayısı on milyonlarla ölçülüyor. Ha ölmediniz mi? O zaman sizi bir zindana kapatırlardı. İsminizi bile unutana kadar orada kalırdınız. Geceleyin pub'dan çıktınız, bir yerden çıktınız. Birisi gelip zevk için sizi öldürebilirdi. Kafanıza vurup ömrünüzü alırdı. On binlerce kadın cadı oldukları gerekçesiyle sulara atıldı. Sudan çıkarsa cadı olduğuna inanılıyordu. Eğer boğulup sudan çıkamazsa o zaman cadı gücü yok, demek ki masum denirdi ama yine ölürdü. Ha kurtuldu mu cadı? O zaman yakılırdı. Binlerce kadın sadece cadı olduğu bahanesiyle bu şekilde yok edildi. Ordular savaşa girerken geride kalan kadınlar bu şekilde dengeleniyordu diyelim ki. Birçok kadına yönetimler el koyuyordu. Biliyorum çok kulağa çirkin geliyor ama siz eğer orta çağa gittiğinizde bir kral olacağınızı hayal ediyorsanız oran çok düşüktü. Diyelim ki soylu bir şövalyesiniz. Kılıç ve soyluluk çok çok nadirdi. Ordunun yüzde üçü bu zırhlarla donanabiliyordu. Masum, çok da pahalıydı bu arada kılıçlar. Masum halksa böyle soylu zırhlar vesaire yerine, atlar yerine ki o dönemin savaş arabaları, tankları gibi düşünün, mızraklar kullanıyorlardı. Bu mızraklar halk için daha ucuz olan ve ordunun günlerce yürüdüğü olayları temsil ediyordu. Bir mızraklı günlerce yürürdü. Atlar daha sonradan gelip yetişirdi. Ve mızraklı bir bölükteyseniz, genelde köylüydünüz yüzde doksan ihtimalle, bir gelen taş, bir katapulttan atılan bir taş, bir o dönemin bombası sizi öylece öldürüyordu. Savaşa bile girmeden bir okçunun ateşine, ok yağmurlarına maruz kalabiliyordunuz. Dolayısıyla o kadar da kolay değildi. Eğer yapay zeka destekli bu tip videoları kanalda daha çok görmek, zamanda yolculuk yapmak istiyorsanız lütfen aşağıya yorum yazın. Tarihin hangi dönemini size yapay zeka desteğiyle anlatayım. Beğenin, yorum yapın, bir de abone olun. Bakalım bu tür tarih videolarını, ki dünya tarihini size anlatmıştım, tekrardan yapay zekayla çekmek sizin için güzel olacak mı?